Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türk SİHA'ları dış basında yine manşetlere düştü. Fransızlardan dikkat çeken Amerikan itirafı geldi. Değerli takipçilerimiz, Türk SİHA'ları dış basında manşetlerden düşmüyor. Fransa merkezli La Croix gazetesi, Türk savunma sanayisinin amiral gemisi olarak gösterdiği Bayraktar SİHA'larla ilgili Ankara için gerçek bir diplomatik sancaktar, Türkiye bu sancağını tüm ülkelere dikecektir ifadelerini kullandı. La Croix'teki haberde Türk savunma sanayisinin başarıları 1974'te Amerika'nın Türkiye'ye uyguladığı 3 yıllık silah ambargosunun ardından 50 yıldır başlatılan askeri ikmalin güçlendirilmesi politikasının sonucudur ifadelerine yer verdi. Üretimi Türkiye'de gerçekleştirilen Bayraktar TB2 SİHA'lar savaş alanlarındaki nokta atışı operasyonlarında ardından söz ettirmeyi başardı. Kısa sürede dünyanın sıklıkla konuştuğu insansız hava gücü arasındaki yerini alan TB2'ler bu kez Fransa merkezli La Croix gazetesi tarafından gündeme getirildi. SİHA'lardan Ankara'nın yeni nüfuz aracı şeklinde söz eden gazete, Libya, Karabağ ve Ukrayna'daki çatışmalarda kullanılmasıyla ünlenen TB2 Bayraktar insansız hava aracının Türkiye'nin endüstriyel ve diplomatik stratejisinin bir parçası olduğunu belirtti. TB2'nin savunma sanayinde oynadığı rolden şu sözlerle bahsedildi. TB2 Bayraktar, Karabağ ve Ukrayna'da kullanılmasının ardından Türk savunma sanayisinin amiral gemisi oldu. Türkiye insansız hava aracını Afrika, Orta Asya, Orta Doğu ve Avrupa'da nüfuz stratejisine hizmet etmek için kullanıyor.